Bak amirim. Bana bak lan bana. Kimseyi damsız almıyorsun. Ya keski bıçak silah da görmeyeceğim. Anlaşıldı mı lan? Oğlum beni dikkate almıyor musun? Uçarım sana bak ha.
Tamam patron, rahat ol. Bundan sonra benden habersiz kuş uçmayacak. Kervan geçmez. Patronum benim. Sen geç içeri, papatya çayını iç.
Tamam şu kızları aç da bir bakayım.
Tamam patron, buyur. Patronun kesin talimatı var. O beyler, nereye?
Abi içeride kız arkadaşlarımız vardı ya.
Hakikaten mi ya? Bu numarayı yiyen güvenlik var mı hala? Bu numarayla içeri girebilmek için Acun'u bulan Şeyma'nın şansına sahip olmanız gerekiyor. Oğlum yemezler artık, hadi hadi.
Yemedim mi be abi?
Hadi dükkanın önünü kapatmayın, hadi hadi hadi. Yok, kız arkadaşlarımız içerideymiş. Gerizekalılar ya.
Kızlarla beraber uçmanın zamanı geldi.
Kardeş, nereye gidiyorsun?
İçeri gidiyorum birader.
Damsız almıyoruz.
Ha! Oğlum sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? He?
<laughs> Biliyorum biliyorum. Hangi mafyanın amcasının, halasının, teyzesinin, eniştesinin oğlusun değil mi?
Evet, nereden biliyorsun beni?
Kardeş bak, yürü git bak işine. Çok var senden içeride, tamam mı? Yürü.
Bak kardeşim, yaptığın hareketler çok aykırı. Bak bunun cezasını ödersin. Bak ödeteceğim sana. Burada bekle lan. Bekle burada.
Gençler siz mi yine?
Abim şu 10 lirayı al da bizi bir içeri al be.
Oğlum 10 liralık rüşvet mi olur la? Böyle bir 50-100 TL ateşleyin de kafam karışsın birazdan. Al şu paranı, buradan defolun gidin.
Abi son param be, idare et.
Oğlum bu ne la? Gelinine bilezik takan kaynana gibi böyle titriyor elin. Ha, ama 100 lira pek fena sayılmaz. Hadi geçin içeri. İyi eğlenceler, tamam. Hadi hadi hadi, iyi eğlenceler. Ne? Ne bakıyorsun?
Onları niye aldın kardeş? Ya onlar da damsız.
Onların damları içeride. Sen ne karıştırıyorsun ya? Hadi yürü, yürü, yürü.
Lan açsana. Hey. Allah'ım ya sabır. Ne yaptın oğlum sen?
Ne yapmışsın patron?
Lan bir kıza 100 erkek düşüyor. Asker ocağı gibi olmuş ona. Ya oğlum bu işi yapamayacaksan bırak. Ya bırak ya. Kalk git lan. Lan kalk git lan kalk git. Yürü git. Kendi işimi kendim görürüm ya. Oğlum bir bunu beceremiyor. Aptal herif. Bu saatten sonra kendi işimi de kendim göreceğim.
Lan ben 2 saatte 3 aylık maaş kazanmışım. Ha beni kovsan ne, kovmasan ne manyak.